Merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Steph's Tarotland'desiniz. Şimdi sizin Ağustos 2025 aylık tarot yorumunuza başlayacağız. Güneş burcu, yükselen burcu, ay burcu terazi olanlar bu videoyu izleyebilir. Ayrıca yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakarsanız daha fazla mesaj almış olacaksınız. Şu vakte kadar yayınladığım videolar arasındaysa yükselen ya da ay burcunuz rahatlıkla izleyebilirsiniz. Ya da bundan sonra yayınlayacağım videoları takip edin. Evet, o burçlardan herhangi biri yükselen ya da ay burcunuzsa oralardan da alacağınız mesajlar mutlaka vardır diyorum. Evet, abone olup tüm bildirim zillerini açarak ve like butonu yani beğeni butonuna tıklayarak kanalıma destek olmanızı rica ediyorum. Şimdiden de teşekkür ediyorum. Alma verme dengesini bu şekilde sağlamış olalım sevgili terazi arkadaşlarım. Bir de tabii gönlü zengin arkadaşlarım, her videonun altına teşekkürler diye bir buton var. O teşekkürler butonundan bağış mahiyetinde ne yapabilirler? Kanalımıza bağışta bulunabilirler. Katkıda bulunabilirler. Evet, bir de ayrıca yine gönlü zengin arkadaşlarım, isterlerse katıl butonumuz var. Videoların sol alt köşesinde veya ana sayfaya girdiğinizde evet, abone ol butonunun yanında yer alıyor katıl butonu. Önünüze çıkan seçeneklerden size uygun olanı işaretleyerek evet üye de olabilirsiniz. Böylece üyelerimize özel videolardan faydalanabilirsiniz. Win-win situation, yani hem bize katkıda bulunmuş olursunuz hem de biz size katkıda bulunmuş oluruz. Katıl butonu üyelik bölümünden. Teşekkürler ediyorum ve başlıyorum sevgili teraziler için. Evet, terazi burcu arkadaşlarım için Ağustos 2025 enerjileri bakalım nasıl gidiyor. Sevgili terazi burcu için Ağustos 2025. <clears throat> Terazi burcu için.
Evet sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. İlk kartınız Kupa Dörtlüsü. İkinci kartınız Kupa Kralı. Üçüncü kartınız Kılıç İkilisi. Ve dördüncü kartınız Kupa Beşlisi. Houston, we have a problem. Evet, Houston bir sorunumuz var diyor bazı kartlar. Özellikle ilk kart zaten Terazi burcu. What the fuck is going on diyor burada size. Derdin ne kardeşim diyor. Evet, özellikle duygusal yaşamımız. Bak kupa kartıyla başladık, kupa kartıyla bitirdik. Kupa dörtlüsü, kupa beşlisi. İkisinin arasında bir tane kupa kralı gibi bir şahsiyet göründü. Bir de kılıç ikilisi, bir işte derin şüpheler, bir blokaj diyebiliriz buradaki enerjiye. Hıms diyorum. Çoğunlukla kupa kartları çıktığı için bu arada özellikle bu ay duygusal dünyanızı ilgilendiren konularla alakalı çözümlemeniz gereken ya da şifalandırmanız gereken bazı durumlar söz konusu olabilir. Bu arkadaşlık, dostluk ortamları veya işte partner ilişkileri, eş ilişkileri, <clears throat> okey, evet veya iş ilişkileri, hayatınızın herhangi bir alanında sizin duygusallığınız ve evet ve önem verdiğiniz ilişkilerle alakalı bazı sanki hani çözülmesi gereken blokajlar, gerek sizden kaynaklanan gerek belki dış kaynaklı da olabilir ama biraz arkadaşlar sizden kaynaklı gibi gözüküyor baskın olarak. Neden? Çünkü kupa dörtlüsü kişinin kendi kendine köşesinde oturup somurttuğunu, hiçbir şeyden zevk almadığını, ağır bir can sıkıntısını gösteriyor. Belki bunun için sebepleri var, okey. Haklı sebepler de olabilir. Fakat bunu uzatırsa bu bir bunalım halini de alabilir. Artık hayatı seyirci koltuğundan izlemeye kadar gidebilir. Bunun da sonu yok, okey. Ki her şey bitmiş değil. Siz böyle somurturken size doğru uzanan bir kupa var. Yani yine de sizi ayağa kaldıracak, üzerinizdeki o atıl enerji ya da ölü toprağı derler ya, evet onu silkeleyecek bir fırsatın ortaya çıkabileceğini gösteriyor. Ama o fırsatı görebilecek misin sen acaba diyor terazi arkadaşlarım. Bir de burada kupa kralını görüyoruz. Bir şahsiyet var. Belki bir baba figürü, belki aşık olduğunuz birisi ya da aklınızdaki kişi ya da sizi düşünen sevgi dolu birisi de olabilir bu. Bir baba olabileceği gibi baba figürü, baba ya da sevdiğiniz bir eril enerji olabilir. Hem erkek hem kadınların sevdiği bir eril enerji olabilir.
Yani hem cinsiniz olsa bile, değil mi? Hani erkekler beni izliyorsa hem cinsiniz olsa bile işte babanız, kardeşiniz ya da çok bir iş konusunda bir arkadaşınız, eşiniz, dostunuz da olabilir yani. Böyle birisiyle ilgili bir sevgi alışverişiyle alakalı bazı sıkıntılar da gözüktü gibi sanki sevgili terazi arkadaşlarım. Sanki bu sevgi ya da bu sevgi ya da romantik havada olan kişi geçit vermiyor ya da siz ona geçit vermiyor gibisiniz. Burada da enerji iyice kesifleşmiş. Artık hani ay durdum, niye durdum? <laughs> Artık burada beşli kart olarak, evet beşli kartlar biraz böyle gerilimleri anlatan kartlardır ama değişimleri de anlatırlar. Yani burada artık üzerinize hani resmen bunalım hırkasını ya da karamsarlık cübbesini giydiğiniz ve önemli ilişkilerin bozulduğu noktaya geliyor gibi gözüktü. Ama illa öyle olması gerekmiyor. Yani sen şimdi enerjiyi nasıl yönlendirirsen, değil mi? Olaylara nasıl bakarsan bir şekilde ayna olarak sana o şekilde yansıyor. Yani burada hani içinizde, duygularınızda ya da zihninizde neyi beslediğiniz, hangi enerjilere veya düşüncelere ya da duygulara ağırlık verdiğiniz, yani hangi frekansta titreştiğiniz de önemli. Çünkü titreştiğin frekansa göre biraz da ne oluyor? Olaylar yol yön değiştirebiliyor. Olumlu ya da olumsuz olarak. Ama kendini bırakırsan ya da bir takım yanlış anlaşılmalar, <clears throat> yanlış iletişimler, ondan sonracıma ısrarla sezgi ya da duygularını kapatarak hep bir şeyleri, evet, kafa muhabbeti, zihin muhabbetine bırakmaya çalışmak, hep bir şeylere böyle hesap kitap yaparak hesapçı kitapçı olmak, ilişkilerde özellikle ne yapıyor? Örseleyici olabiliyor. Zarar verebiliyor yani. Burada hani belki de duygularınızı saydam bir şekilde açmanız gerekiyor birisine. Bu birisi de olabilir, birileri de olabilir. Yani muhatap olduğunuz bir topluluk, bir güruh, bir ortam, arkadaş ortamı, iş ortamı, falan filan da olabilir aslında. Fakat sizi duygusal dünyanızda, evet, etrafınızda romantizm enerjileri olmasına rağmen ya da yanı başınızda bir kupa kralı gibi şahsiyet olmasına rağmen, ki kupa kralı sevgi dolu bir adamdır, sevgi dolu bir baba figürüdür veya sevgi dolu bir eş olabilir kadın arkadaşlarım için. Evet, belki de aklınızdaki kişidir, romantik bir ilişki veya sizinle romantizm düşleyen, bunu özleyen ve size o kupayı sunmaya hazır olan birisi de olabilir. Fakat bunun etrafındaki enerjilere bak şimdi. Evet, yani biraz böyle koyu vermişlik, boş vermişlik var, yüzeysellik var gibi. Bu ondan da veya sizden de kaynaklanıyor olabilir. Artı bir geçit vermeyen durum görüldü kılıç ikilisiyle. Bu durum sürdürülürse, evet, bazı ilişkilerin bozulabileceği mesajı da şurada geldi. Fakat bak burada bile fırsatlar yine de var sizin için. Her şey bitmiyor. Bak şurada dik duran kupalara. Ama senin bakış açını değiştirmen gerekiyor. Olup biten ve dökülen duygular artık fayda etmez diyor. Bunları bırakıp olabilecek ve seni besleyebilecek ve önüne bakabilecek yollara bak. Ya da etrafındaki fırsatlara yüzünü dön. Okey? Olup bitmiş üzerinde kederlenmektense önüne bakarak fırsatlara koş der gibi. Ama tabii ben merak etmeyin şimdi size ekstra kart seçeceğim sevgili terazi arkadaşlarım. Yani velhasıl şöyle baktığımızda burada sizin canınızı bir şey sıkmış, gücenmiş, küsmüş olabilirsiniz. Artık kiminle alakalıysa bu herkes kendi hikayesine göre düşünsün. Ellerinizi de kavuşturmuşsunuz. Siz de sanki geçit vermiyor gibisiniz. Bu böyle hani hayata karşı bir duruş da olabilir. İnsanlara karşı ya da belli bir kişi ya da kişilere karşı bir somurtuk, bir durum ve kırılmışlık, gücenmişlik enerjisi de olabilir. Halbuki dökülen kupa da yok bak burada. Dimdik duruyor kupalar önünüzde. Hani biraz sanki şükürsüzlük var gibi. Ya da sahip olduklarınız sizi tatmin etmemiş gibi, etmiyor da olabilir. Ki buna rağmen bulutların arasından bir el uzanmış. Ya bir iş teklifi ya bir aşk teklifi, belki bir barış teklifi söz konusu olmuş ya da olabilir. Siz bunu görmüş ya da görmüyor olabilirsiniz.
Görürseniz ne ala, o zaman işte o sıkıntı da gidecektir. Ama bu illa bir aşk teklifi olmak zorunda değil. Dediğim gibi iş teklifi de olabilir ama gündelik yaşamınızda hani sizi böyle hareketlendirecek, heveslendirecek o suratınızdaki evet o düşmüş enerjiyi tekrar canlandırabilecek bir fırsat, bir davet. Evet, arkadaş, eş dosttan gelebilecek bir davet de olabilir. İlişkilerde de birisi canınızı sıkmış olabilir özel ilişkilerinizde. Belki muhtemelen kupa kralı gibi birisi. Yengeç, akrep, balık burcu olma ihtimali var. Ama başka burçtan da olabilir. Su özellikleri göstermiş olabilir. Mesela duyarlı, duygusal davranmış, romantik davranmış olabilir ama ters yönüyle düşünürsek kupa kralını manipülatör, duygu manipülatörü şeklinde davranan birisi de olabilir bu. <clears throat> Başka bir açıdan bakarsam sizin sevgi dolu titreşiminiz olabileceği gibi sizin duygusal anlamda bazen dramatik sahneler yaratarak manipülatif bir duygusallık içine girdiğiniz durumları da yansıtabilir tabii ki. İşte böyle olunca ne oluyor? Çıkmaz sokak oluyor. Okey. Hani demiştim ya şeyin yorumun ilk başlarında. Belki sizin hani gönlünüzü kalbinizi saydam olarak açmanız gerekiyor. Bir sıkıntı varsa herhangi bir ilişkinizde bunu belki dile getirmeniz gerekiyor. Köşeye oturup somurtmaktansa ya da kendi kafanızda öyle mi olsa böyle mi olsa şu mu bu mu o mu diyene kadar evet kendi kendinizi blokaja sürüklemektense ne yapabilirsiniz? Gönlünüzü açıp evet ne istediğinizi bilerek istediğiniz enerjinin açığa çıkmasını sağlayabilirsiniz. Ama kös kös oturursanız, köşenizde somurtursanız veya böyle bir tatminsizlik enerjisini büyütürseniz, abartırsanız, okey, o zaman gelecek olan o romantizm de çıkmaz sokağa girebilir veya gelecek olan ya da yanı başınızda duran kişi de bir çıkmaza girebilir. Belki de bu sizsiniz ve sizin o romantizminiz ya da duygusallığınız, sevgi enerjiniz bloke olabilir. Bu hususlara dikkat etmek gerekiyormuş gibi hissettim ben burada aynı zamanda sevgili arkadaşlar. Evet. <clears throat> Yine de şöyle bir yorum daha yapayım. Hadi bunu diyelim, şu kartlardan bağımsız ele alırsak, ola ki belki geçmişte yaşadığınız bir can sıkıntısı ya da bir böyle başınızı önünüze eğip evet böyle hayattan zevk, tat almıyor gibi bir durum içine girmiş olabilirsiniz. Fakat aslında romantik ya da şifalı ve sevgi titreşimindeki enerjiler ne yapmış? Sizi o moddan çıkarmış olabilir veya şu sıralar çıkaracak olabilir. Belki de şifacı birisi karşınıza çıkacak olabilir. Tanıdığınız ya da tanımadığınız. Belki o şifacılık yeteneği sizde de olabilir. Okey? Belki işte ona eğilmeniz gerekiyordur. Yani kendi yaratıcı yönünüzü, şifa veren yönünüzü bastırmayıp onu büyütmek gerekiyor olabilir. Şimdi şu kılıç ikilisi, bu blokaj nedir diyelim. Aa, yine ikili bir kart. Çok ilginç. Yine kupa, yine kupa. Evet, kupa ikilisi. Arkadaşlar bu bir birliktelikle alakalı bir şey gibi gözükmekte. Ya da böyle ruh eşi gibi hissettiğiniz birisiyle alakalı bir durum olabilir. Yani Ağustos ayı sanki terazi arkadaşlarım için biraz duygusal dünyalarıyla haşır neşir olacakları, bir şeyleri çözümlemeye çalışacakları bir ay gibi gözükmekte. Hatta bu işiniz, iş alanınızda da daha duygusallaşıp daha duyarlı olacağınız anlamına da gelebilir. Ama işte iş hayatında duygusallık çok işe yaramıyor bazen. Neyse, yani burada bak, evet belki bir kavuşma, belki bir görüşme, belki bir anlaşma, uzlaşma, bir partner, bir eş ile, evet ama ya bir derin şüphe sebebiyle ya da sezgi ve duyguların arkaya atılması sebebiyle bu birliktelik olamıyor olabilir. Kimileriniz için olacak da olabilir. Yani böyle bir gri varsayımların olduğu, kafanızı toparlayamadığınız, bir blokaja girdiğinizi hissettiğiniz, hangi yola gideceğinizi ya da hangi kararı vereceğinizi bilemediğiniz, yani çıkmaza girdiğiniz bir durum üstüne böyle bir durum eklenebilir. Yani bir ikili birliktelik ve bir uzlaşma için bir fırsat ortaya çıkabilir.
Ve o noktada da karar verilebilir. Sanki burada iki aşık ya da iki kafadar, yani enerjileri benzeşen, ruhtaş gibi olan, belki dediğim gibi ikiz ruh, ikiz alev, efendim işte eş ruh bağlantısı da olabilir bu. Bir araya geliyor, kadehler tokuşturuluyor. Yani birisiyle bir görüşme, tekrar bir karşılaşma söz konusu olabilir gibi gözüktü bazılarınızın hayatında. Muhtemelen bu kupa kralı ya da kupa kraliçesi gibi birisi de olabilir. Evet. Böylece bu blokaj ortadan kalkacak olabilir bu karşılaşmayla beraber. Fakat neden kupa beşlisi var burada? Yani yine bir üzüntü veya yine bir hüsran görünüyor burada sevgili terazi arkadaşlarım. Ha, bir de tabii bazı terazi arkadaşlarımın hayatında aşk meşk mevzu bahis değilse o zaman bu kupa ikilisi bir işle ilgili bir anlaşma, bir sözleşme, bir kontrat meselesi, yani işle ilgili bir uzlaşma meselesi söz konusu olabilir. Fakat dediğim gibi şurada büyük ihtimal üçüncü bir kişi ya da üçüncü kişiler sebebiyle oluşabilecek 3 tane kupa devrilmiş bak. Evet, sanki hani böyle değer verilen ilişkilerin yıkıldığı ama bunda sizin de payınızın olduğu bir durum anlatılıyor. Yani bu ne demek? Bu <clears throat> adeta hani böyle can sıkıntısından doğan taşkınlık derler ya, yani can sıkıntısından böyle bir şeyleri abartıp bir hata yapıyor birisi. Bu siz de olabilirsiniz, muhatap olduğunuz kişi ya da kişiler de olabilir. Ama bu kart hani tamamen karşındaki kişi değil, sende de hani kusur olabilir. Karşılıklı sanki, hani anlatabiliyor muyum? Bir hata ve bunun üstüne ah keşke yapmasaydım, ah vah falan gibi. Evet, böyle bir karamsar bir ruh hali. Çünkü hani bozulan bir ilişki, belki bir ayrılık meselesi. Burada sanki hani büyük ihtimal romantizmle alakalı, o romantizmin sonuçta hani bir ayrılığa gidebileceği gibi bir mesaj da alıyorum ben burada ama dur bakalım. Kiminiz için arkadaşlık ilişkisi, kiminiz için iş ilişkisi de olabilir yalnız. Onu da tekrar ifade etmiş olayım. Evet. Peki niye kupa beşlisi?
Evet, çünkü bir şeyler, yani iletişimde bazı arazlar, iletişimde bazı sapmalar olması sebebiyle kişiler birbirini yanlış anlayabilir. Muhatap olduğunuz kişiler, iş ilişkilerinde, aşk ilişkileri, evlilik ilişkileri, artık siz kendi hikayenize göre düşünün. Evet, işte bu meselelerin giderilmesi gerekiyor. Kılıçası güzel oldu. Niye? Çünkü bir şeyleri çözümleyecek ve bir şeyleri netleştirebilecek bir enerji. Evet, bir şans elinize geçecek diyor. Zaten şurada bile bir şans, bir fırsat var. Bak şurada iki tane kupa var demiştik, değil mi? Yani hani ne olup ne bitiyorsa hayatınızda artık herkesin hikayesinde farklı olabilir. Çünkü sonuçta kolektif terazilere sesleniyoruz. Yükselen ve ay burçlarınızla ilgili bölümlere bakmayı unutmayın bence. <clears throat> Yani o videolara. Evet. Yani burada hani sizi böyle boynunuzu eğip belki bir vicdan azabı, belki bir üzüntü içine sokabilecek bir deneyim. Sonsuza kadar sürmüyor. Ama siz bakış açınızı başka yere çevirirseniz ve kendi yolunuza bakarsanız, artık olmuş bitmişin üzerinde artık kafa yorup da daha fazla bu dramatik sahneyi ya da dramatik duyguları okey uzatmazsanız, abartmazsanız o zaman evet bir çıkış yolu var. Çünkü bak ileride bir köprü var. O köprüden geçince sizi bekleyen belki bir şehir var orada. Yani hani ben burada böyle sembolik konuşuyorum aslında ama evet somut da olabilir bu. Yani sonuçta hani sizi karşı kıyıya geçirecek fırsatlar var. Dibinizde ya görmeyeceksiniz galiba ya da çok fazla evet odaklandığınız hani olumsuz şeyler, bitmiş gitmiş ilişkiler olabilir. İşte bu kart size aslında diyor ki kafanı çıkar o kumdan. Yani önüne bak. Evet, artık önündeki, etrafındaki fırsatları yakala diyor. <clears throat> Ve zaten burada kurtarıcı olarak bu kart gelmiş. Ama tabii kılıç kartı olduğu için biraz keskin bir şey var. Neden? Düşünce. Çünkü hani düşüncenizde, zihninizde, kafanızda bu işi bitiriyorsunuz. Ne işini? Belki de artık böyle evet kasvet cübbesini giymeyi bırakıyorsunuz. Bir karar veriyorsunuz. Evet, artık hani böyle bir nasıl desem Pesimist, yani karamsar bir hava ya da böyle bir ruh hali. Bu bir psikolojik durum da olabilir bu arada. Evet, böyle bir ruh halini belki artık çözümleyecek bir durum buluyorsunuz. Bir fırsat elinize geçiyor. Belki parlak bir fikir geliyor aklınıza. Yani geliyor derken gelecek olabilir. Bunda da başarılı olacak olabilirsiniz. Belli birisiyle açık bir konuşma yapacak olabilirsiniz ve bir şeyleri artık netliğe kavuşturacak olabilirsiniz. Ama netliğe kavuştururken konuşmanın havasına göre sıcak ya da soğuk, ya gerçekten tamamen ipler kopacak olabilir ama bir şeyler netleşecek olabilir. Ya da evet, karşılıklı anlayış içinde olunursa iletişim kurarken çok sivri dilli olunmazsa yani o zaman bir takım şeyler duygusal dünyanızda çözülebilir gibi gözükmekte. Yani bir çözüm var sonuçta. Okey? Duygusal dünyanızla ilgili özellikle. Evet sevgili terazi arkadaşlarım, durum bu. Demek ki özellikle iletişimin sağlıklı şekilde olması önemli olabilecek bu ay sizin için bence. Eğer o iletişim sağlıklı boyutta ilerlemezse ve duygusallıklar sebebiyle biraz böyle dengesiz duygusallık içine girilirse veya çok fazla aşırı duygusal olunursa iş konusunda veya aşk konularında, okey. O zaman işte bir takım blokajvari sıkıntılar çıkabilir, ipler kopabilir gibi göründü. Ama sonuçta hani bak yine aklınızla kendinizi kurtarabilirsiniz dedi. Burada kılıçası. Yani sonuçta doğru iletişimi artık bulabileceğiniz ama bunda karar mekanizmasının önemli olduğunu gösteriyor. Burada as kartımız, kılıçası kartımız. Yani kararlılık var. Evet, ve vereceğiniz bir karar bir şeyleri artık netleştirip yeni bir yol yön verecek olabilir bir takım durumlara. Tamam mı? Evet, söyleyebileceklerim aşağı yukarı bunlar. Sevgili terazi arkadaşlarım, dediğim gibi yükselen ve ay burçlarınızla ilgili bölümlere bakmayı unutmayınız. Oralardan da belki güzel güzel başka mesajlar da alabilirsiniz. Hem belki oradaki mesajları buraya entegre ederek burada söylediklerimizle bir bağlantı kurabilirsiniz. Böyle yapan arkadaşlar çok. Evet, böylece bayağı detaylı yorum almış oluyorsunuz, değil mi? Hem güneş, hem ay, hem yükselen burçlarınızı dinleyerek. Evet.
Ne yapıyorduk? Alma verme dengesini sağlamak için. Lütfen abone olup tüm bildirim zillerini açıyor ve beğeni butonuna tıklıyoruz. Bu söylediklerim 3 tık kanala destek için. Ben burada size ruhsal destek olmaya çalışırken siz de bana o şekilde olursanız sevinirim. Gönlü zengin arkadaşlarım, aşağıdaki teşekkürler videoların altına teşekkürler yazan kalpli bir buton var. Oraya tıklayarak bağış yapabilirler kanalımıza. Veya dediğim gibi üye de olabilirsiniz. Katıl butonu var videoların altında veya ana sayfada görebilirsiniz. Sizlere de güzel bir Ağustos ayı diliyorum sevgili terazi arkadaşlarım. Bay bay.